Birinci grupta birinci olan kardeşimiz Yusuf Said Çabuk'u buraya davet ediyorum. Şöyle geç istersen. Ben şimdi bir alkış isteyeceğim. Yani bu kardeşlerimiz derslerin içerisinde büyük yoğunluk içerisinde fedakarlık gösterdiler. Tabii bunlarla ilgilenen hocalarımıza da teşekkür ediyoruz. Ben şimdi bu birinci kazanan, birinciliği kazanan kardeşimize vakfımızın çekirdeğinden bu yana emeğini vermiş, maddi ve manevi katkılarında bulunan Nuri Balkanoğlu abimize hediyesini vermek üzere davet ediyorum inşallah.
Bu birinci değil mi? Şu an.